Herkese selamlar. İlk dersimizde Mekke'den Medine'ye hicreti işlemiştik. Bu dersimizde de Medine yıllarını anlatacağız. Peygamber Efendimizin Medine'de yaptığı ilk çalışmalara değineceğiz. Medine'de İslam toplumunun oluşumu, Yesrib ismi El Medinetül Münevvere, aydınlanmış nurlu şehir olarak değiştirildi. Sonradan kısaca Medine olarak anıldı. Peki Yesrib ismi neden değiştirildi dersek, Yesrib'in kelime anlamı azarlama, kınama, kötü ve zarar olduğu için değiştirildiği düşünülmektedir. Medine döneminde İslam devletinin ve medeniyetinin temelleri atıldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devletin büyümesi ve güçlenmesini sağlayacak itikadi, iktisadi, siyasi, hukuki ve toplumsal birçok gelişme için çalışmalar yaptı. Bu gayretlerinin sonucunda Medine barış ve esenlik şehri oldu. Medine'de ilk yapılan çalışmalardan birisi bir mescit inşa edilmesidir. Bu mescidin diğer adı Mescid-i Nebi'dir. Mescid-i Nebi'nin inşasında başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere pek çok sahabi büyük gayretlerle çalışarak yedi ay içerisinde inşa etmişlerdir. Bu çalışma süreci muhacir ve ensarın birlikte hareket etmesi ve kaynaşması için de güzel bir imkan sağlamış oldu. Peygamber Mescidi yani Mescid-i Nebi üç bölümden oluşmaktadır. Namaz kılmak için bir yer, eğitim, öğretim için barınmak için suffe, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin kalacağı odalar olmak üzere üç bölümü vardı. Suffe nedir? Mescid-i Nebi'nin yanına fakir ve evsiz Müslümanların kalması için yapılan, zamanla eğitim kurumuna dönüşen bir yerdir. Suffe'de kalan kişilere de Ashab-ı Suffe veya Suffe ehli denilir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hicretten sonra yaptığı ilk işlerden biri Ensar ve Muhacir arasında özel bir kardeşlik sistemi kurmasıdır. Buna göre muhacir ve ensar ortak çalışacak, elde edilen kazancı paylaşacak, hatta birbirine mirasçı olacaklardı. Bu sayede muhacirlerin Medine'deki hayatları da kolaylaşmış oldu. Muahat bu kardeşlik anlaşmasının diğer adıdır.
Kimler arasında yapılmıştı dedik ilk olarak? İlk olarak Ensar ve Muhacir arasında yapılıyor. Daha sonra bütün İslam alemine örnek olacak, bütün dünyaya örnek olacak bir çalışma oluyor. Yardım eden, koruyan anlamında Medineli Müslümanlara Ensar deniliyordu. Muhacir kime deniliyordu? Göç eden, hicret eden anlamında Mekke'den Medine'ye hicret eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarına deniliyordu. Muahat, yani bu kardeşlik anlaşmasına göre her sahabi kendi kardeşinden maddi ve manevi anlamda sorumlu oldu. Sadece Allah Celle Celaluhu rızası için İslam yolunda her şeyini feda ederek Mekke'ye gelen muhacir ve Müslümanları koruyacağına söz veren ensar, evlerini, mallarını ve işlerini paylaştılar. Muhacir de var gücüyle çalıştı, çabaladı, ensar kardeşine yük olmamaya özen gösterdi. Hucurat Suresi onuncu ayet, müminler ancak kardeştir. Öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin buyuruyor. Enfal Suresi yetmiş ikinci ayette iman edip de hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenler, muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler var ya, işte bunlar birbirinin dostudur. Tevbe Suresi yüzüncü ayet, İslam'ı ilk önce kabul eden muhacirler ve ensar ile iyilikle onlara uyanlar var ya, Allah onlardan razı olmuş, onlar da ondan razı olmuşlardır. Allah onlara içlerinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük başarıdır. Son ayetimiz Haşr Suresi dokuzuncu ayette, onlardan, muhacirlerden önce o yurda Medine'ye yerleşmiş ve imanı da gönüllerine yerleştirmiş olanlar hicret edenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile onları kendilerini tercih ederler. Bu ayetin muhatabı Ebu Talha radıyallahu anh'dır. Ebu Talha radıyallahu anh ne yapmış ki böyle güzel bir ayetin muhatabı olmuş ve bizlere de ders olacak bir hayat hikayesi bırakmıştır? Bunun cevabını aşağıya yükleyeceğim linkte bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.